Herkese merhaba. Şimdi Altınoğlu uygulamanın nasıl çözülmesi gerektiği, kodlarının nasıl olması gerektiği ile alakalı bir video çekiyoruz. Şimdi burada sınıfı veya dersi geçme durumuyla alakalı 0 ile 49 arasındaysa ortalaması veya notu kaldı zayıf, 50 ile 69 arasındaysa geçti orta, 70 ile 84 arasındaysa geçti iyi ve 85 ile 100 arasındaysa geçti pek iyi şeklinde bir durumumuz olsun. Burada yani girilen değer bu aralıktaysa geçip kalma durumu, notlarını değerlendirme durumunu inceleyeceğiz. Bu yapıyı if else, işte if else if else yapısıyla kodlayacağız. Yine burada harf notu char tipinde isimli bir değişken oluşturacağız. Harf not şeklinde. Ve 0,49 ise D, 50 ile 69 arasındaysa C, 70 ile 84 arasındaysa B, 85 ile 100 arasındaysa A şeklinde ve 0 ile 100'ün dışında bir değer girilmişse buna da F şeklinde değerleri kullanıcıya bilgi olarak vermemiz gerekiyor. Örneğin öğrenci 35 ile zayıf kaldı şeklinde bir değer alacak. Aynı yapıyı zaten biz konularımızı anlatırken if else if yapısının switch case ile aynı olduğunu sadece kullanım olarak ister if else if yapısını kullanırız, istersek de switch case yapısını kullanırız. Her ikisi de bizim işimizi görecektir. Çünkü aynı mantığa sahipler. <clears throat> Yine burada kod üzerinden ilerleyelim. Hem vakti değerlendirmek adına, daha verimli değerlendirmek adına. Şimdi integer tipinde not isimli bir değişken tanımlıyoruz. Çünkü notları almamız gerekiyor. Ve char tipinde de harf not belirliyoruz. Console write'la yine aynı şekilde öğrenci notunun girilmesini istiyoruz. Oluşturduğumuz integer tipindeki not değişkenine convert ederek kullanıcıdan bir değer okuyoruz. Sayısal bir değer okuyoruz. Yani integer tipinde bir değer okuyoruz. Çünkü integer tipinde değer okuduğumuzu şuradan anlıyoruz. Biz onu almışız, convert etmişiz. Yani çevirmişiz. Int 32 integer'e karşılık gelir. Şimdi almış olduğumuz kullanıcıdan bu not değeri. Bakın normal sözel olarak kendimizi ifade ettiğimiz şekilde anlatıyorum. Eğer if, eğer not sıfıra eşit ve büyük ve 49'a eşit ve küçük ise öğrenci kaç aldıysa buraya yazdırıyoruz. Harf notu da D olacak şekilde zaten söylemiştik. 0 ile 49 arası D. Şunu tamamladık. Ardından peki bu aralıkta değilse girmiş olduğu değer. Çünkü if, else if, else if yapılarında sadece bir if'in koşulu doğru olur veya işte olmaz, o zaman else gider. Sadece burası çalışır. Eğer 0 ile 49 arasında girilmişse yalnızca burası çalışır. Buradan sonra doğrudan programın sonuna kadar kendini atar. Yani if'in şuraya kadar kendini atmış olur. Yani şuradan söyleyecek olursak eğer şu şart sağlıyorsa, yani 0 ile 49 arasındaysa 22. satırdan itibaren 43. satıra kadar atlama yapar. Şimdi eğer girmiş olduğu not, kullanıcıdan almış olduğumuz, şurada integer tipine dönüştürdüğümüz kullanıcıdan almış olduğumuz not else if değilse eğer, yani yukarıdaki şart değilse eğer, o zaman bir şey olması lazım. Ne olması lazım? 50'ye eşit ve büyük ve 69'a eşit ve küçük ise o zaman da C notu bastırılacak ve eğer bu şart sağlıyorsa, yani not 50'den 50'ye eşit ve büyük, 69'a eşit ve küçük arasındaysa doğrudan 27. satırdan 43. satıra atlamış olacak. Devam ediyoruz. Else if, yani değilse eğer 85'e eşit ve büyük, pardon 70'e eşit ve büyük ve 84'ten küçükse buna da B harf notunu veriyoruz. Yukarıda tanımlamış olduğumuz char tipindeki bir değişkenimiz, harf not değişkenine C değerini atıyoruz. Pardon, B değerini atıyoruz. Else if değilse eğer, yani 84'ten küçük, 70'e eşit ve büyük de değil. O zaman 85'e eşit ve büyük, 100'e eşit ve küçüktür diyoruz. O zaman da şöyle yapayım. O zaman da A notunu veriyoruz. Peki burada şartımızda bize söylenen 0 ile 100 arasında değer girilmişse F şeklinde bir harf not tanımlamamız istenirse o zaman da şunu yapmamız lazım. Çünkü buradaki şartlarda, yani kullanıcı 0'a eşit ve büyük, 49'a eşit ve küçük girebilir. O zaman D gelecekti. 50'ye eşit ve büyük, 69'a eşit ve küçük, o zaman C gelecekti. 70'e eşit ve büyük, 84'ten küçükse B gelecekti. 85'e eşit ve büyük, 100'e eşit ve küçükse A geliyor. Bunun dışında bir değer girerse eksi 3, 105, 150. O zaman da else kısmı, yani yukarıdaki şartlardan hiçbiri çalışmıyorsa else kısmı çalışır. Koymak zorunda mıyız? Yok, zorunda değiliz. Ama açıkta bir şey bırakmamamız lazım. Dolayısıyla biz else yapısını en son yukarıdaki şartlardan hiçbiri sağlamıyorsa o zaman else çalışır deriz ve o zaman da F yani F harf notunu şurada belirtildiği üzere F harf notunu da şuraya kadar tamamlamış olduk. Şimdi F notunu vermiş olduk. F notunu vermiş olduk. Buralardan harf notları topladık. Yani girilen değere göre harf notlarını topladık. A mı, B mi, C mi, D mi, F mi gibi. Bunları topladık. Tüm şartları burada sağladık. Şimdi switch case yapısına bakıyoruz. If else if yapısının alternatifi diyebileceğimiz switch case yapısı. Burada da switch yazdıktan sonra switch bir anahtardır. Yani anahtara gelen değer gibi düşünebilirsiniz. Harf not eğer D ise case durumu, switch case yapısı da buradan geliyor. Eğer şuradaki harf not D ise o zaman harf notunu ekrana basıyor ve switch case'in olmazsa olmaz kodlarından break koduyla doğrudan çıkış yapılıyor. Yani eğer girmiş olduğu yani nota göre harf not D ise şu 48. satırdan 61. satıra atlayacak. Diğerlerini hiç görmeyecek bile. Aynı if gibi. Sadece bir case çalışıyor switch case'de de. Nasıl if'te sadece bir else veya else if yapısı çalışıyorsa switch case'de de sadece bir koşul çalışıyor. Break konmasındaki sebep break'le buradaki atıyorum harf notu B ise C ise şurada B C ise break'le doğrudan çıkış yapıyor. Yani 61. satıra doğrudan gitmiş oluyor. Şöyle adım adım bir çalıştırdığımızı görelim, inceleyelim. Şimdi F10 ile devam ediyorum. Veya F11 ile fark etmez. Not giriniz diye benden lütfen öğrenci notunu giriniz. Şöyle. Şunu da küçülteyim. Atıyorum 55.
Enter dedim. Bakın not 55. Üzerine geldiğim zaman notun 55 olduğunu görüyorsunuz. Artık hangi şarta giriyorsa, yani sıfırdan büyük 49'dan küçük şartına girmiyor. Buraya atlayacak. 50'ye eşit ve büyük, 69'a eşit ve küçük. Evet. Yani not 55 değeri buraya uygun. Buraya girdi. Console write line ile işlemi yaptı. Harf notuna C olarak atama yaptı ve doğrudan if else if yapısını çıktı. Yani 43. satıra kadar geldi. Şimdi switch case yapısını inceliyor. Şimdi bakıyorum, harf not 67 ile C olduğunu görüyorum. Yine buradan adım adım ilerliyorum F10'la. Doğrudan case yapısında D'yi atladı. C'yi buldu çünkü eşleştirme yaptı. Harf notuyla C'yi eşleştirme yaptı. Harf notunu da bastı ekrana ve çıkış yaptı. Şimdi doğrudan çalıştırdığımız zaman atıyorum 55 yazdım. Harf not C gibi bu şekilde uygulamamızı gerçekleştirmiş oluyoruz.